Tüm dinleyenlere İstanbul Üniversitesi Müzecilik Bölümünden sevgiyle selamlıyorum, saygılarımı iletiyorum. Ben Fethiye Erbay, Profesör Doktor, İstanbul Üniversitesi Müze Yönetimi ve Müzecilik Bölüm Başkanıyım. İstanbul Üniversitesi'nin 2009 yılında Edebiyat Fakültesi bünyesinde kurulan Müzecilik Bölümü, kuruluşundan bu yana da başkanlığını sürdürmekteyim. Hepinizin bildiği gibi kültürel mirasın başkenti ülkemizde, kültürel değerlerin her geçen gün artması müzecilik eğitimine olan ihtiyacı da arttırmıştır. Profesyonel eğitim alma zorunluluğu gündeme gelmiştir. Günümüzde müzelerin çeşitli hızlarla artmış olması, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı müzeler yanında özel müzeler, belediye müzeleri, kişi ve kuruluş müzeleri, üniversite müzeleri olmak üzere pek çok müzenin sayı olarak artması müzecilik mesleğine olan ihtiyacı da arttırmıştır ki bu özel müzelerin kurulması ile devlet müzeleri arasında ve diğer müzeler arasında da bir rekabetin artmasına neden olmuştur. Bu artış müzecilik eğitimine olan ihtiyacı da arttırmıştır. Müzecilik eğitim programı içinde disiplinler arası bir çalışma yer almaktadır. Bunun içinde halkla ilişkiler, pazarlama, yönetim, işletme, strateji çalışmaları, sergileme, mevzuat, teknoloji gibi çok geniş bir yelpazede eğitim programları yer almaktadır. Bu eğitimin değişik ve gelişen teknolojiye uyarlanarak sunması planlanmıştır. Türkiye'de ve dünyada arkeolojik varlıkların ve kültürel mirasın sanatı içeren bu geniş birikimin değerlendirmesinde müzecilere önemli rol düşmektedir. Ki uluslar ve uluslararası düzeyde hepimizin bildiği gibi artık yeni bir müzecilik çalışması gündeme gelmiştir. Bu durumda da mesleki yeterlilik kazandırmak biz akademisyenlerin önceliğidir. Peki niçin bu mesleği seçeceksiniz? Kültürel miras projeleri, turizm ve kültür sektöründe kariyer gelişiminde yer almak için ayrıca YÖK'ün belirlediği geleceğin meslekler arasında müzeciliğin yer almasından dolayı. Öyle bir meslek düşünün ki ömür boyu severek yapabileceğiniz ve sürekli araştırmayla değişen, gelişen bir meslek.
Tabii bu meslekte donanımlı akademik kadromuzla, müzecilik çalışanlarıyla çağdaş bir platformda gelişimine katkı sağlayacak. Onun için de sizleri aramıza bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, başarılar sizin olsun.